Merhabalar, ben Zeynep Beyza. Ankara'da yaşıyorum. Okulum Darüşşifa Emir İlkokulu üç B sınıfı. Öğretmenim Elif Banu Yetimoğlu. Bugün sizlere Değerli Tuz adında bir masalı anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir sarayda bir padişah yaşarmış. Bu padişahın üç tane kızı varmış. Kızlarına beni ne kadar seviyorsunuz diye sormuş. En büyük kızı seni dünyalardan daha çok seviyorum demiş. Ortanca kızı Yakuplar ve elmaslardan daha çok seviyorum demiş. En küçük kızı ise seni tuz kadar seviyorum demiş. Padişah bu cevaba sinirlenmiş ve kızı saraydan atmış. Aradan yıllar geçmiş ve kız güzelliğiyle herkese tanır olmuş. Neredeyse herkese. Ve biri ile de evlenmiş. Sonra babasını yemeğe çağırmışlar. Yemekleri tuzsuz yapmışlar. Padişah hiçbir yemekten yiyememiş. Çünkü yemek tuzsuzmuş. Tuzsuz yemeğin tadı kalmamış. Sonra kızın babası tuzun önemini anlamış. Kızdan özür dilemiş ve kız ve padişah mutlu mesut yaşamışlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.